Herkese tekrardan selamün aleyküm. Arkadaşlar ne yaptınız, nasılsınız, nasıl gidiyor? Şunlara bir yorumlarda cevap verin. Ne yapıyorsunuz, niye cevap vermiyorsunuz? Şimdi gruplarda birkaç anket yaptık. Anket sonucunda da gelen birkaç soru oldu. Bu sorulardan biri vatoz akvaryumu nasıl olmalı? İkincisi sump sisteminde ne kullanıyoruz? Şimdi arkadaşlar ilk olarak sump sistemine gireyim ben. Sump sisteminde ne kullanıyoruz'a gireyim. Şimdi arkadaşlar Vatoz'da doğru bilinen birkaç yanlış var. En basit örneğinden birisi de akvaryuma pipo atıp üretim yapıyorum, yaparım diyenler. Bunu ben de yaparım. Kapatırım şuradan bir tane sump sistemini. İçinde çatır çatır yavru alır, size de gösteririm. Bundan yana sorun yok. Ama benim bunu samplı yapmamdaki amacım bu yavruları aldıktan sonra veya yavru alırken sağlıklı bir ortam yaratmak. Yani şu an gördüğünüz üzere akvaryumların hepsinin suları cam gibi. Pipoyla bu mümkün değil mi? Tabii ki de mümkün ama bir süre sonra bakteri zayıflaması çok daha kolay oluyor. Bakın şimdi bu akvaryumda bir haftadır dip çekimi yapılmıyor. Aynı şekilde sump da tertemiz ama. Şimdi bu nasıl oluyor? İyi bir bakteri olduğundan dolayı akvaryumda pislikler yok oluyor. Bakteriler yiyor. Şimdi e, bu iyi bakteriyi nasıl sağlarız? Ona da gelelim. Şunun bir delikanlılığı geçsin, git buradan. Delikanlılık yapıyor bize paşa. Şimdi burada gördüğünüz sump sistemi. Burada ne kullanıyoruz? İlk önce ben hani bu sump'ı benim gibi Hamburg sistemle de kullanabilirsiniz. Veya sump motoruyla da kullanabilirsiniz. Şimdi bu akvaryumun ölçüsü seksene kırka otuz beş. Vatoz için bu boyutlar büyük mü? Evet, büyük. Hani kırka kırk, kırka kırka otuz beş akvaryumlar ideal ama ben gördüğünüz gibi hani yavrular var mesela burada yavrulukta. Bu yavrular da anaçların yanına iniyor. Daha sonra burada iki buçuk üç santim olduktan sonra boylamalara geçiyorlar. O şekilde üretim yaptığım için daha geniş akvaryumlar kullanıyorum. Şimdi şöyle şuradan suya bir bakalım. Şimdi suyu görüyorsunuz. Netliği görüyorsunuz. Cam gibi.
Bunun başlıca etkenleri var. Şimdi Sump'ta ne kullanıyorum? İlk önce Sump'lı akvaryum olanlar için anlatalım. Sump'ta, Vatoz'da elyaf, sünger, seramik yeterli. Ha, buna ekstra isterseniz hani Matrix kullanabilirsiniz. Ben kullanıyorum Matrix taşını. Şimdi şurada altta sünger var. Üstünde iki tane kadın çorabında birinde Sporax, birinde Matrix var. Bu akvaryuma ben yarım litre Sporax koydum. Yanına da yine yarım litre Matrix koydum. Üstünde elyaf, üstünde sünger, en üstte elyaf var. Su çıkışı Hamburglardan az. Yani normalde çok açınca da vuruntu yapıyor. Ondan dolayı kısık. Motorun gücü yoksa hepsine fazlasıyla yeter. Daha da artar bile. Şimdi burada örnek akvaryumdan göstereyim size. Bu örnek bir akvaryumumuz olsun. Burada sampı kuruyorum. En alta yükselmesi için güvercin altlığı koyuyorum. Çünkü e, olası bir tıkanıklık durumunda aşağı su geçişinin olduğu yer tıkanmasın diye. Üstüne Sporax, hani varsa Matrix de olur. Lav kırığı da koyabilirsiniz. Onun üstüne elyaf seriyorum. Onun üstüne sünger koyuyorum. En üstte tekrar elyaf seriyorum. Şimdi bu sampın temizliği çok uzun süre olmayacak. Yani çok aşırı kirli olduğu sürece en üstteki elyafı değiştireceğim. Yani süngerleri falan da beş altı ayda yedi ayda bir temizlersiniz. Onu da zaten akvaryum suyuyla yaparsınız, bakterilerinizin ölmemesi için. Şimdi gelelim diğer bir soruya. Abi madem Sampi'yi neden pipoda kullanıyorsun? Şimdi arkadaşlar burada sonuçta bu da bir sistem. Düzenli olarak devam edecek diye bir şey yok. Bu sistemde tıkanabiliyor. Hani ben sürekli yirmi dört saat burada değilim. Bazen hani aç günleri var balıkların, haftada bir gün aç duruyorlar. O zaman buraya hiç uğramıyorum. Şimdi burada bir tıkanıklık olduğunda bu bize hayat sigortası. Şimdi buradaki bir tıkanıklıkta bu çalışmaya devam edecek. Bu pipoda da bakteri olduğu için zaten bu da bir hayat sigortası olarak oksijenini, bakteri ihtiyacını falan filan karşılayacak. Yani pipo sigorta, sampın sigortası gibi düşün bunu. Sonra diğer konumuz sampınız yok. Şöyle bakın, bunlar bizim sonradan zamanla işte akvaryum hobisinde çıkmış olan samplı pipoların büyümüş hali, camdan. Gene Hamburg sistemle çalışıyor. Bakın bunun içine de sünger koymuşum, Sporax atmışım. Arada da bir ince bir değişik bir ince gözenekli bir sünger katmanı var. Siz isterseniz yerine elyaf da koyabilirsiniz. Bu da mı güzel? Evet, bu da güzel bir sistem. Gördüğünüz gibi burada da sular tertemiz, cam gibi.
E, su kalitesini suyun renginden, her şeyinden anlarsınız. Sonralıkta hani soracağınız sorular olursa tekrardan yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi bir başka bir konuya değinelim. Vatoz akvaryumunda mesela örnek akvaryum olarak bunu almıştık. Ne olmalı? Arkadaşlar vatoz akvaryumunda küpten başka hiçbir şeye gerek yok aslında. Hani köktür, katappadır, şudur, budur, bunların hiçbirine gerek yok. Bu küp varsa bakın erkek e, küpün başında. Bu küp varsa aynı şekilde küpün başında. Bakın burada gençler var. Küp tutmayı öğreniyorlar. Bu küp varsa hiçbir türlü sıkıntı yok. Hani şöyle tuğlalar koyanlar oluyor. Ben de hani burada küp eksiği vardı. Tuğla attım. Tuğla var içeride diye. Şimdi e, kök konusuna gelelim. Kök olmak zorunda mı? Zorunda diye bir şey yok. Kök olmasa da olur. Yani bizim kökü koyma nedenimiz bu tanen salgılıyor. Bunların mukoza yapısı için iyi bir şey. Size nasıl söyleyeyim? <clears throat> Cilt bakım kremi gibi düşün bunu. Mukozası için iyi, mukozası için sağlıklı bir şey. Ondan koyuyoruz. Elimde kök vardı, koydum. Kök koymadığım akvaryumlarda var mıydı? Vardı. Üretim yaptım mı? Bolca yaptım. Ee, ne koyuyorlar başka bunun içine? Mesela katappa yaprağı koyuyorlar. Katappa ben kullanmıyorum. Hani onu iyi pisliğinden arındırmanız gerekiyor. Temiz olmazsa katappa hastalık getirir akvaryuma. O yüzden katappa yaprağı kullanmıyorum. Bu vatoz akvaryumunda olma, hayali bir akvaryum kuralım mesela diyelim. Şöyle küçük, herkesin akvaryumu samplı olacak diye bir şey yok. Mesela şu ölçülerde bu kırk santimlik bir alan şu an çektim. kırk santim bir akvaryum kuralım. Şuraya bir tane samplı pipo koyalım. Ee, pipo bu köşede çalışsın. Karşısına bir tane küp koyalım. Bitti. Suyu on gün on iki gün çalıştıralım. İşte bakteri kültürümüz varsa düzenli bakteri kültürünü girelim. Suyumuzu su düzenleyici kullanarak e, tazeleyelim. Tazelediğimiz suyu en aşağı dört gün beş gün dinlendirip dibini dökmeden su değişimi yapalım. Bu şekilde bu akvaryumda sağlıklı çatır çatır yavru alırsın. Fazla yem atma, balıkları şişirme, kabız etme. Arada sırada sebzeni ver. Arada sırada dedim haftada bir sebzeni ver. Haftada bir dip çekimini yap, temizliğini yap. Bu akvaryumda taş gibi hiçbir şey olmaz. Bakterinde cayır cayır oturur. Sonra birisi sormuş vatozun yanında ne besleyelim? Mesela gördüğünüz gibi burada lepistesler var. Bak, karidesler var. Şimdi bu Aslında değişik bir olay. Çünkü neresi değişik bir olay? Mesela dışarıdan gelen balık vatozun yanına koymak mantıklı değil arkadaşlar. Şimdi şurada e, size nasıl anlatayım? on beş on altı yirmi civarı genç var. Şimdi ben bu gençlerin yanına mesela burada üç tane lepistes var. Gidip bunlardan on tane daha eklesem belki hastalık taşıyor, belki bir sıkıntısı var. Hani onları buraya ekledikten sonra bunlara da sıkıntıya yol açabilirim. Ama şöyle düşünün. E, mesela bu balıklar bu küçüklükten bunların yanında büyüdüler. Hani ilk lepisteslere girdim. Sonra vatozları koydum buraya gerçi ama küçüklükten beri beraber büyüdüler. Kendi balığım hastalıklı olmadığını biliyorum. Herhangi bir sıkıntı açmayacağını biliyorum. Yanında besliyorum. Lepistes arkadaşlar bir hastalık taşıyıcı balıktır. Yani hastalık taşıyıcı derken kendisi hasta değildir ama hastalık vardır kanında. Taşır. O yüzden e, lepistes çok önermiyorum. Ama illa beslemek istiyorsanız balığı e, güzel bir karantinaya alın. Dışarıdan aldığınız balığı bir iki hafta, üç hafta gözlemleyin. Balığın sağlıklı olduğu kanaatindeyseniz, herhangi bir sıkıntısı olmadığı kanaatindeyseniz güzelce aşılayarak akvaryumunuza et, ek, ekleyebilirsiniz. Konuşamadık gene. Karides. Ee, karides her akvaryumumda var. Mesela şurada redler var. Bakın bunların arasında da karides nerede? Bak ön camda geziyor. Bak şurada geziyor. Karidesler çoğalıyor kafasına göre. Hani karides için özel bir türde kırmızı olsun, şu olsun, bu olsun. Hiçbir e, ayrıcalığım yok. Karides olsun yeter. Bunları bulundurma amacım. Mesela bakın altta yavruların arasında da karidesler var bayağı. Mesela bunları bulundurma amacım, karides bir artıkçıdır arkadaşlar. Şimdi artıkçıdan kastım ne? Şimdi ben buraya yemi atıyorum. Bu balıklar yemi yiyor. Ama bu yemden elbet kalanlar oluyor. Kalanları bu karidesler imha ediyor. Aynı şekilde akvaryumda salyangoz besleyenler de var. Salyangozlar bu kalan yemleri imha ediyor, yok ediyor. Bu da bizim için e, güzel bir şey. Artık yem olmaması bizim için de iyi bir şey. Çünkü fazla yem biliyorsunuz suyu bozuyor. Bakın şurada çok güzel bir dişimiz çıkmış mesela. Daha şimdi görüyorum. Mesela bak şurada güzel bir erkeğimiz çıkmış. Bize şov yapıyor. Şurada küpün içinde bir tane erkeğimiz çıkmış. Bakın şurada küpeli bir dişi poz veriyor. Güzel. Mesela burada bakın yavrular var. Bunları dün boşalttım. Arkada var bir öbek. Burada var bir öbek. Mesela bakın burada kullandığım yavruluk modelini göstereyim. Şimdi yavruluk her modelde kullanabilirsiniz ama ben burada hani yeni başlayanlara anlattığım için daha detaylı anlatmaya özen gösteriyorum. Zaten bilen bunu kapta da üretir, saklama kabında da üretir. Ondan yana sorun yok yani.
Mesela şurada gördüğünüz yavruluk BioLife'ın yavruluğu. Bu yavruluğu kullanma dedim. Ben ilk başta bunlardan almıştım. Sonra memnun kaldım. Bunlarla devam ettim. Size öyle söyleyeyim. Yani şu an normal bir yavruluk da olsa bununla aynı görevi görecek benim gözümde ama ben alıştığım için. Şimdi sen yeni başladın. Şimdi sen burada vatozu ürettin. Burada balıkların yavrusunu döktü. Küpünü yavruluğa boşalttın. Şimdi sen burada anaçlara yemini veriyorsun. Aynı yemden yavrulara da veriyorsun bir süre sonra. Şimdi bu keseler bitince yem yemeye başlıyorlar. Yavrulara da yem veriyorsun. Sonra sen burada anaçlara biber veriyorsun. Yavrulara da biber veriyorsun. Şimdi sen bu yavrulara biber verdin. Burası küçük bir alan. Tamam, akvaryumda su geçişi olan delikleri var. Senin evde koyduğun yavruluğun. Ama hani burada bozulan bir şey veya artık kalan yem salgıladığı atığı buradan salgılamaya başlıyor. Sonra senin yavruların şişmeye başlıyor. Şişince bu illet şişerek ölüyor, bir de çökerek ölüyor. Bu balığı yavrularını beyazlatmaya başlıyor. Sonra kayıplar görmeye başlıyorsun. Sen yeni mi başladın? Şimdi bunun içindeki su dengesini bozdun. O yüzden o balıklar şişti. Baktığında bir bütün. Bu da bir akvaryumun içinde sonuçta. Ama küçük alanda o zehir, o atık yayılırken ilk önce yavrulara etki etti. Çünkü burada e, büyük bir sirkülasyon var. Ama burada o kadar büyük bir sirkülasyon yok. Sonuçta bura buradan ayrı bir göz. Ne kadar deliği olsa da. Şimdi bu yavruluğun özelliği ne? Hiçbir reklam meklam olmasın. BioLife'ın yavruluğu ama reklam meklam değil bu. Memnun kaldığım için söylüyorum. Bak şimdi şurada bir hava taşı var. Sonra bak şuradan bak. Bak buradan sürekli bu akvaryumdan su atıyor yavruluğun içine. Görüyor musun? Sürekli bir taze su girişi var. Taze su dediğimde bu akvaryumun suyu. Sen buraya e, yem attın, atık attın ya. Sürekli buradan temiz su bunun içine giriyor. Sen bunun içini temizliyorsun. Tertemiz yavruların büyüyor. Senin için bir kolaylık. Bu yok elinde. Hani bu yavruluktan bulamadın elinde. Örnek veriyorum. Bak Hamburg boruyla. Yavruluğun içine bunun ağzını denk getiriyorsun. Akvaryumdan aldığı suyu şırıl şırıl yavruluğun içine atıyor. Bak aynı şekilde. Bu da bir Hamburg boru gibi. Mesela bunu da kullanıyorum. Şuraya bir hava taşı takıyorum. Bunu yavruluğun içine suyu fışkırtarak her zaman taze suyu yavrulara iletiyor. Şimdilik bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Şöyle bir de bıyıklardan poz verelim paşadan. Ee, Burada ne anlattık? Bak şu da dişi. Güzel bir dişi. Burada ne anlattık? Vatoz akvaryumu nasıl olmalı? Ne kullanmalıyım? İşte sump sisteminde ne kullanıyorum? Ben kendi düşüncelerim, kendi görüşlerimi size anlattım. Tabii ki her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır. Kimisi karış suda üretiyordur. Kimisi tonluk tankta bakamıyordur. Buna bir şey diyemem. Benim bakış stilim bu. Ben neyi yapıyorsam, neden verim aldıysam benim için doğru olan odur. Bu sektörde otuz kişiden bilgi alarak e, bu işi yapmaya çalışmayın. Çünkü otuz farklı şey uyguladığınızda otuz farklı stres unsuru yaratırsınız. Bu hayvanın en büyük e, zulümü, öldürücüsü strestir. Yani hastalığın nedeni strestir. Bu hayvana bakarken kendinize bu hayvana bakabilen bir rol model alın. Ve bu rol modelin dediklerini uygulayın, yaptıklarını yapın. Baktınız örneğin Ali abi, Veli abi. Ali abi bu balığı büyütüyor, üretiyor, çoğaltıyor, besliyor ve balıkları gayet sağlıklı. Demek ki Ali abi bu balığın üretimini doğru yapıyor. Bu balık Ali abide de hastalanıyor, Veli abide de hastalanıyor. Bende de hastalanıyor, sende de hastalanacak. Bu balığın zaten e, bu fiyatlara ulaşmasının nedeni çabuk hastalanıyor olması, zor büyüyor olması. Şimdi bende hastalanmıyor mu? Bende de hastalanıyor. Sende hastalanmıyor mu? Sende de hastalanacak. Ama ben bu balığı kurtarıyorum. O zaman beni rol model alacaksın. Örnek veriyorum, çevrende Ali abi bu balığı kurtarıyor. Sağlıklı bir şekilde büyütüyor. Hastalanmaması için elinden geleni yapıyor. En az Ali abi de hastalanıyor. En iyi Ali abi bakıyor. O zaman Ali abi rol model alacaksın. Veli abinin fikrini sormayacaksın bile. Neden? Çünkü rol modeline göre bu balığı bakacaksın. Ali abin dedi ki hasta balığa şu ilacı at. Onu attın. Sonra Veli abin dedi ki şunu at. Onu da attın. E ne yaptın bu sefer? O ilacı da attın, o ilacı da attın. Hayvanı daha beter ettin. Yani anlayacağınız, kendinize bir adet rol model alın ve onun dediklerini uygulayın. Hiç bilmiyorsanız. Biliyorsanız zaten kendi e, yöntemleriniz, kendi uygulamalarınız vardır. Bu videoda bu kadar olsun. Uzun video diyordunuz. Alın size yirmi dakika video. Şimdiden buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Serinin devamı tabii ki gelecek. Burada bir sump kurarız. Burada bir vatoz akvaryumu kurarız. Şurada masamızın üstüne koyarız. Bak küçük akvaryum. Kurarız. Size de gösteririz. İçine vatozları da atarız. Bakarız tepkilerine. Yavru alıyor muyuz, almıyor muyuz onu da görürsünüz. Hangi yemi kullanıyoruz? Kaç çeşit yem kullanıyoruz? Ne aralıklarla sebze veriyoruz? Ne kadar dip çekiyoruz? Ne zaman filtre temizliyoruz? Ne zaman balıklar kaç santim geliyor? Bak yumurta orada.
Yeni çıkmış yavru orada. Zaman zaman takip edip hepsini göreceksiniz. O yüzden diğer videoların hiçbirini kaçırmamak için kanala abone olun. Like atın ki ben de çekeyim video. Şimdi ben e, günde on üç on dört saat çalışıyorum. Buraya geliyorum. Yemleyip çıkıyorum. Ama haftada bir gün izin günümde gelip iki saat üç saat buranın temizliğini yapıp tekrar çıkıyorum. Ama siz yorum yaptıkça, beğeni attıkça benim buradan size bir şeyler paylaşasım geliyor. Burada verilen de bir emek var. Şu videoyu şu an saat gecenin üç buçuğunda çekiyorum. Sabah dokuzda işe gideceğim. Burada verilen bir emek var. Emek karşılığını bulmayınca insan bu emeği vermekten soğuyor. O yüzden arkadaşlar eliniz kolunuz yorulmaz. Bir yorum atın, bir beğeni atın. Serinin devamını çekelim. Hepimiz sağlıklı balıklar üretelim. Hobi paylaştıkça güzel oluyor. Hepimiz birbirimizle paylaşalım. Bu aralar bir çekiliş düzenliyorum. Çekiliş YouTube'da olacak. Sizlere ufak hediyeler vereceğiz. Birkaç tane de sponsorumuz olacak. Onun da bilgilendirmesi yakında gelir. Şimdiden videoyu izleyen, abone olan ve yorum atan, beğenen herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıklı üretimler.